Hastalara faydası yok, sıradan bir ürün veya insana değil, şu canlıya zararı var. Dünyada tek bir tıbbi bulgu yok. Şöyle söyleyeyim, bir insan hayatta kalabilmesi için her şeyden önce bir kere suyu ne olursa olsun alması lazım. Suyu aldıktan sonra bana öyle bir yiyecek söyleyin ki hayatını 100 yıl boyunca mükemmel derecede devam ettirebilsin. Söyleyebileceğiniz bir şey var mı böyle? Bir yiyecek söyleyeyim, hayatını öyle devam ettirsin. Mesela et yiyerek hayatını devam ettirebilir mi? Ölür 4 ay sonra. Sebze meyve yiyerek? Hayır.
Da mümkün değil.
Anne sütünü ayrı koyuyorum.
Protein alması gerekiyor.
Anne sütüyle evet. Ama anne sütünü kenara koyduğumuzda dünyada bunu başarabileceği, 100 yıl boyunca en üst seviyede hiç rahatsızlanmadan yaşayabileceği tek bir gıda var: spirulina. Uzaya giden astronotları biliyorsunuz, NASA tarafından astronot gıdası olarak onaylanmıştır. Aylarca uzayda beslendikleri kapsüllerdir. İçeriği o kadar değerlidir ki %65'i proteindir. Dünyada en fazla dana ciğerinde protein var olarak biliriz. Onda %35'tir ki iki katından daha fazla. 2000'den fazla enzimi içerisinde barındırır. 94 çeşit mineral vardır. Kompleks vitaminlerin neredeyse tamamını içerisinde barındırır. Bununla birlikte GLA asitlerin tamamı, amino asitlerin 18 tanedir. 18'in 18'i de omega yağların omega 3, 6, 9'un hepsinde birçok biyoaktif malzemeyi içerisinde barındırır. Zaten barındırması lazım ki, çünkü bir insan nasıl yüzyıl boyunca bir tek besini yiyerek ayakta kalabiliyor? İşte bu şekilde. Dünya Sağlık Örgütü 100 yılın gıdası olarak tescillediği bir ürün. Yine Birleşmiş Milletler açlıkla ilgili mücadelede Afrika'da tamamen bu ürünü kullanıyor. Çünkü hem zahmeti yok hem de bu ürünü verdiği insanların bütün ihtiyacı olan her şeyi ama her şeyi içerisinde barındırabiliyor. Ve Dünya Sağlık Örgütü diyor ki insanlar hangi yaş grubunda olurlarsa olsunlar, rahatsızlıkları olsun veya olmasın, bebekler dahil, hamile bayanlar dahi kesinlikle her gün düzenli olarak bu ürünü kullanmak zorunda, kullanmaları lazım diyor. Çünkü biz hayatımız boyunca örneğin bir erkek 130 gram protein alması lazım. Yediğimiz yemeklerle bunu almamız mümkün mü? İmkansız. Peki almadığımız için hastalanıyor muyuz? Hemen hayır. Ölüyor muyuz? O da hayır. Ama çok daha erken yaşlanıyoruz. Çok daha sık hastalıklara yakalanıyoruz. İşte yaşlanmayı tamamen geciktirmek için, daha sağlıklı bir hayat sürmek için ve öyle hemen hastalanmamak için düzenli olarak bunları yememiz gerekiyor ki vücudumuzun eksik olan her şeyi ama her şeyi içerisinde barındırsın. Örneğin bir şey söyleyeyim. Az önce doktor bey söylemişti. 1 kilogram sebzede eşittir 1 gram spirulina içerisinde, içinde her şeyi ama aklınıza gelen her şeyi içerisinde barındırır. Yani 1 kilogram sebze meyve yemenize gerek yok. 1 gram spirulina alın. 1 kilogram sebze ve meyvenin içerisinde olan vitamin, mineral, enzim, asit vesaire vesaire. Hepsi ama hepsi içerisinde kat ve kat fazla vardır. Ne dedi az önce seyrettiğimiz videoda? Normal bildiğim sebze ve meyveden 22 kat daha fazla klorofil oranına sahiptir. Bu ne demek? Vücudumuzun çok iyi bir şekilde oksijenlenmesi anlamına geliyor. Çünkü spirulina oradan A vitamini, buradan B vitamini, şuradan C vitamini toplayarak bir araya getirdiğimiz gıda takviyesi deniyor piyasada. Bu gıda takviyesi değil. Gıdanın kendisi. Bir maydanoz nasıl, ıspanak nasıl? Büyütüyoruz, üretiyoruz, hasat ediyoruz, kurutuyoruz, toz haline getiriyoruz ve piyasaya sürüyoruz. Yani aynı ıspanak gibi, pırasa gibi bir ürün. Her şey ama her şey içeriğinde var. Örneğin biz insanlarda bile mesela altın elementi nasıl vücudumuzda var? Aynı onun gibi her şey içeriğinde var. Böyle mucizevi bir ürün. Yakın tarihte Türkiye'de bununla ilgili haberler çıkmaya başladı. İlahi mucize, ilahi besin diye ulusal medyada çıktı. Gerçekten çok faydalı, müthiş bir ürün. Şimdi çok fazla böyle sizi sıkmadan güzel cümlelerle devam etmek istiyorum. Niye faydası var diye baktığımızda, bir, dünyada en fazla anne sütünden sonra insandaki bağışıklık sistemini kuvvetlendiren üründür. Şöyle bir şey var, bilimsel bir gerçek var. İmmün sisteminin yani bağışıklık sisteminin mükemmel çalıştığı bir insanda o bünyenin dünyada yenemeyeceği bir hastalık yoktur. Örneğin bizim vücudumuzda her tür kanser dahil hücreler var biliyorsunuz. Bütün mikroplar var ama hemen harekete geçiyorlar mı? Hayır. Ne zaman geçiyorlar? Ta ki biz zayıf anımızı yakalayıncaya kadar. İşte dünyada en fazla bağışıklık sistemini destekleyen gıdadır. Kötü kolesterolü tamamen düşürür, iyi kolesterolü çıkartır, dengeler. Tansiyonu tamamen dengeler. Birçok müşterimiz var, tansiyon ilaçlarını bırakmışlardı. Çünkü tansiyon ilaçları aldıkları zaman ne oluyor? Tablet. Tablet dediğim bir kimyasal. Kimyasalı yediğimizde ölüyor muyuz? Hayır. Ama onlar birikim yapmaya başlıyor böbreklerde. Aradan 10 yıl geçtikten sonra bu sefer böbrek rahatsızlığıyla ilgili gidiyoruz hastaneye. İşte bizim ürünümüzü mesela aldığınız zaten bir bitki. Bir örnek daha vereyim. Bayanlarda 35 yaşından sonra en fazla ne rahatsızlığı çekiyorsunuz? Demir eksikliği. Dünyada en fazla demir nerede var? Ispanakta var. Ispanaktan 58 kat daha fazla demir var. Ve artı 2 değerlikte. Mesela doktora gidiyorsunuz, demir ilacı alıyorsunuz. Ertesi gün hemen kabızlığınız başlıyor. Yorgununuz gidiyor mu? Hayır, yorgununuz aynen devam ediyor. Bu ürünü aldığınızda ilk haftadan itibaren gözle görünür bir şekilde demir seviyeniz artmaya başlıyor. Asla Kabızlık ve benzeri şey yaşamıyorsunuz ve müthiş bir enerjiye sahip oluyorsunuz. Çünkü 1 gram spirulina'nın içerisinde 3.6 kilokalori enerji var. Bayanlar mesela ondan sonra 3 tane şey alsın, kapsül alsın, 1,5 gram yapar. Sabaha kadar temizlik yaparsınız, hiç canınız sıkılmaz. Abim sabah 5'e kadar sabah namazına kadar var ya bekler, <laughs> ondan sonra işine gider. Yani bu kadar enerji vericidir ve bir özelliğinden daha bahsedeyim, çok hoşunuza gidecek. Yemeklerden önce yediğimizde kilo verdirir. Yemeklerden sonra aldığımızda kilo aldırır. Mükemmel. Ve bunu bıraktığınızda asla ve asla öyle hani diğer ürünlerde vardır. Birdenbire böyle çok kilo alırsınız vesaire. Bunda asla yaşamazsınız. Örneğin az önce demir hapından bahsetmiştim. 10 tane demir hapı aldığınızda ne olur? Zehirlenirsiniz. Doğru noktada. Bundan 1 kilogram spirulina yediğinizde ne olur? 1 kilogram ıspanak yediğinizde ne olursa bunda da olur. Hiçbir şey olmaz. Ya bu kadar mükemmel bir ürün. Şeker hastalıklarında çok ciddi tedavi edicidir. Çok yüksek 400-450 promil olan şeker değerlerini 100-150'ye indirir. Yaşlanmayı çok anormal derecede ileriye erteler, geciktirir. Çünkü spirulina'yı aldığınızda vücudunuzdaki bütün kan ve hücreleriniz oksijen manyağı olur. Oksijenin olduğu yerde bu sefer vücudumuz her 6 ayda bir yenileniyor biliyorsunuz. O hücreler daha sağlıklı yenileniyor ve daha geç bu sefer yaşlanmaya başlıyoruz. Çok kolay sindirilebilen bir üründür. Dünyada mide rahatsızlıklarında birçok yerde kullanılır. Hatta Avrupa'da bütün mide ameliyatlarından sonra gıda olarak bunu verirler. Türkiye'de yoğurt verirler biliyorsunuz bir süre. Ama Avrupa'da spirulina verirler. Hatta Almanya'da oral yolla beslenemeyen hastaların şu karınlarına sürülüyor ve buradan onu emiyor, insan besleniyor. Çünkü hücre duvarı yoktur. +2 değerliklidir. Anemi ve kansızlık hastalıklarında çok ama çok etkili üründür. Antalya'da bir müşterimiz var ki 10 yıldan beri kullanıyor. Kocası da aynı şekilde rahatsız. Tamamen bu ürünlerle yenmiştir. Demir eksikliğini az önce söylemiştim. Yaraların çok hızlı iyileşmesini sağlar. Hemen yakın tarihte Bolu'dan bir örnek vereyim. Bir tane 55 yaşında bir bayan var. Bu dükkanı var. Perde dükkanı yapıyor. Spirulina da kullanıyor. Bütün dişlerini çektirdi. Geçen hafta yanıma geldi. Selam Bey diyor. Doktor bana aynen şunu söyledi diyor. Ya dişlerini çekti. Sen ne yapıyorsun ya? Bu kadar normal değil. Çok hızlı iyileşiyor damaklarım diyor. Çok hızlı yaraları iyileştirir. Kan basıncını tamamen dengeler. Kabızlığı ortadan yok eder. Kas ve kemik dokusunu güçlendirir. Hücrelerin çok sağlıklı olarak yenilenmesini sağlar. Radyasyonu vücuttan uzaklaştırır. Çernobil kazasında Rusya'da radyasyona uğrayan bütün insanlara spirulina verilmiştir. Vücuttan hızlı atılmasına çok büyük bir etkisi olmuştur. Hücreleri yeniler ve bütün kalp rahatsızlıklarında çok etkili bir üründür. Biz şu anda yeni bir firmayız. Adet olarak değil ama oran olarak baktığınızda satış ekibinde en fazla doktoru bulunduran firmayız Türkiye'de ve dünyada. Adana ekibimizin başındaki Doktor Sefer Demir kalp ve damar cerrahıdır. Bütün hastalarında spirulina'yı kullanır.
AIDS'e karşı çok hafifletici etkileri vardır. Yok etmez ama çok hafifletir. Böbrek ve karaciğer toksinlerini yok eder, yağlanmasını durdurur. Bir örnek vereyim. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kanser Enstitüsü'nün bir araştırması. Hamsterlara böbreklerinde taş oluşsun diye kalsiyum oksalat basılıyor. Bir grubuna spirulina veriliyor, bir grubuna normal yiyecekleri veriliyor. Aradan bir süre geçtikten sonra spirulina yiyen hamsterlarda hiçbir şekilde böbreklerinde taş oluşmazken diğer hamsterlarda taş oluşuyor. Sindirim sistemimizdeki bütün kötü bakterileri yok eder, öldürür. Dünyadaki en zengin, az önce bahsetmiştim, klorofil oranı açık ara farklı sahiptir ki bu kırmızı ve beyaz kan hücrelerinin çok hızlı ve düzenli olarak yenilenmesi anlamına gelir. Çeşitli sebeplerle vücudumuza aldığımız ağır metalleri ter ve dışkı yoluyla vücuttan uzaklaştırır. Saçın dökülmesini tamamen durdurur, saçın beyazlatmasını durdurur. Kökleri ölmemesi saçınızın gür bir şekilde çıkmasını sağlar. Kısırlık tedavisinde çok etkilidir. Çok yüksek enerji verir. Az önce bahsetmiştim. Vücudunuzda halsizlik ve yorgunluk varsa inanın 3. 4. günde itibaren bunu eser kalmaz. Ve bir de çok mutlu hissedersiniz kendinizi. Hafızayı çok güçlendirir. Eğer çocuklarınız varsa, bebekler veya üniversite hazırlanan çocuklarınız kesinlikle ve kesinlikle verin. Çok önemli. Hiperaktif bozukluklarında çok etkilidir. Düzenli kullanımda vücuttaki bütün kokuları vücuttan uzaklaştırır. Vücutta çeşitli yollarla mesela ilaçlar kullanıyoruz, işte kimyasallar alıyoruz, vücudumuzda böyle birikiyor veya işte telefonda konuşuyoruz, radyasyon vesaire. Bu tarz her şeyi vücuttan ter ve dışkı yoluyla dışarı atan bir üründür. Bayanların hoşuna gider. Bayanlar güzelliğinizi neye borçlusunuz? E vitaminine. Dünyada en zengin açık ara farklı E vitamini içinde bulunduran üründür. Vejetaryenler için de çok avantajlı bir ürün. Örneğin onlar et yemekten hoşlanmıyor ama protein alması lazım. Yalnızca bizim spirulina'yı alarak günlük protein ihtiyacını insanlar karşılayabilir. Veya çocuklarımız var biliyorsunuz, fast food tarzında besleniyorlar ve şey yemiyorlar, sebze meyve yemiyorlar ama yemeleri lazım. Hiç önemli değil. 1 gram spirulina'yı çocuğumuza verdiğimizde 1 kilogram sebze ve meyvenin içerisinde olan her şeyi çocuğumuza vermiş oluruz. Şimdi dünyada o kadar çok kullanılıyor ki Amerika, Avrupa Birliği ülkeleri, Uzak Doğu ve Japonya'da. Hele Japonya'da 50 yaş üstü insanların %73'ünün düzenli olarak kullandığı bir ürün. Biz tuzu her türlü yemeğimizde nasıl kullanıyorsak onlar da bunu aynı şekilde kullanıyorlar. Pastalarda, böreklerde, çöreklerde, her tür soğuk kokteylde, suda, her yerde kullanılıyor. Biz de aynı şekilde bunu çok rahatlıkla kullanabiliriz. Hatta bazıları fark etmeden bile bunu yiyebilir. Biz keklerde vesairede birçok sunumumuzda, birçok ilde uyguluyoruz. Kalsiyuma geldiğimizde dünyadaki en fazla kalsiyum nerede var? Süt. Sütten 7 kat daha fazla kalsiyumu içerisinde barındırır. Bu ne demek? Bizim kemiklerimizin çok daha güçlü olması anlamına gelir.
Depresyon tedavisinde çok etkili bir üründür. Hızlı büyümesini istediğimiz bütün canlılarda, insanlar ve hayvanlarda verdiğimizde çok hızlı ve düzenli büyümesini sağlarız. Bayanların özel dönemlerindeki rahatsızlıkları ve gerginliği çok rahat atar ve rahat geçirmelerini sağlar. Alerjiye karşı çok etkili bir üründür. Mevga hastalığına karşı çok etkilidir. Ve bu ürün aynı zamanda içten aldığımızda bizi içten besler ve desteklerken dıştan aldığımız vücudumuza sürdüğümüzde de dıştan destekler. Örneğin vücudumuza sürdüğümüzde vücudumuzu parlatır. Akne, sivilce, güneş yanığı, göz morlukları, kırışıklar hepsini yok eder. Vücudunuzu parlatır. Erkekler mesela tıraştan sonra şeyi kullanın abi. Kremi kullanın. İkinci gün herkes şunu söyleyecek arkadaşlar. Sen yüzüne ne yapıyorsun? Senin yüzün niye böyle parlıyor? Aynen bunu söylerler. Ergenlik sivilcelerinin yine yok olmasında çok ama çok etkili bir üründür ve vücudu tamamen rahatlatır, gözenekleri açar ve yeniler. Zayıflamak isteyenlerde dediğim gibi az önce yemeklerden önce aldığınızda kesinlikle kilo verdirme, yemeklerden sonra aldığınızda kilo aldırma özelliği vardır ve bunlar şok düşüşleri asla yaşamazsınız. Düzenli olarak ayda 2-3 kilo verirsiniz. Ben kendimden örnek vereyim. Spor yapmıyorum. Devamlı seyahat halindeyim. 86 kiloydum. Acayip bir göbek vardı. Tabii ben L-karnitinle birlikte kullandım. Bir ürünümüz var L-karnitinle karışık. 2,5 ayda 12 kilo verdim. Bir tek hayatımdan bir şekeri çıkartmıştım. Onlarca her şeyi yine yiyorum. Spor yapmıyorum ama bunu verebilirim. Şu anda bizim piyasaya sürdüğümüz toplam 10 tane ürünümüz var. Bu 10 tane üründen 3 tanesi gıda ürünü. Gıda takviyesi değil, onu ben demek istemiyorum. Çünkü gıda takviyesi birçok etkenin bir araya gelmesiyle oluşuyor. Bu gıdanın zaten kendisi. Onun haricinde 7 tane de kozmetik ürünümüz var. Ama bu kozmetik ürünlerimiz dermokozmetik, yani tedavi edici ürünler. 3 tane şampuanımız var. Şampuanımız yiyebilirsiniz. %95 doğaldır. Piyasada satılan bitkisel şampuanlara çok fazla aldanmayın. Çünkü şöyle, Türkiye'de mevzuat böyledir, dünyada da böyledir. Örneklerini veriyorum. Bir şampuan içerisinde %90 asit koyun, %10 da bitki özü koyun. Bitki özü şampuan diye satabilirsiniz. Yine televizyonda en çok bugünlerde satılan hangi şampuan var reklamları yapılıyor? Head and Shoulders. Orada bir ibare var. Dikkatinizi çekiyor mu? Amerika Birleşik Devletleri'nde şu üniversiteden onaylı diye satılıyor. Açın arkasına bakın. İlk sırada SLS göreceksiniz. Paraben göreceksiniz. Dünya kanserojen sıralamasında ilk iki sırada olan üründür. Yani bütün dünyada ben bunları kullanacağım diye izinli alın, her türlü ürünün onayını alırsınız, piyasaya sürersiniz. Türkiye'de böyledir, yurt dışında da böyledir.
Bir tane %95 doğal şampuanımız var. Birçok bayan arkadaşımız saçını inanın şampuanla yıkamıyor, sabunla yıkıyor. Onun haricinde bir yüz maskemiz var ki yüz maskemiz ilk kullanımdan sonra arkasından özellikle bayanlar hemen devamını istersiniz. Hemen istersiniz. Çünkü ilk kullanımdan sonra hemen o farkı, yüzün değişikliği hissedersiniz. Erkekler de aynı şekilde kullanabilir. Bir de iki tane kremimiz var. El vücut kremi ve yüz kremi. Bizim dermokozmetik ürünlerimizde dünyadaki işte bütün aromatik yağlar var standart kullanılan, onlar var. Ama onların haricinde bize 4 tane farklı, bizi ayıran 4 özellik var. Bir tanesi içinde spirulina var. 2. Üniversite üretilen seyreltilmemiş biberiye var. 3. Defne tohumu yağı, defne yaprağı yağı ve A kalite sızma zeytinyağı var. Ve biz üniversite destekli bir üretim olduğu için bunların hepsi ama hepsi tam böyle düzgün, kaliteli ve gerçek oranlarında kullanılıyor. Dünyada spirulina birçok yerde üretiliyor demiştim. Türkiye'de tabii bazı firmalar tarafından geliyor. Bunlar Avrupalı ve Uzak Doğulu firmalar. Ama içeriğine baktığınızda içeriğindeki karoten ve fikosiyanin, hele fikosiyanin ilaç sektöründe gramı 9000 euroya satılır. Çünkü kanser tedavisinde en önemli ana ham maddedir.